Selamlar millet, nasılsınız? Umarım siz çok iyisinizdir. Keyifler de yerindedir. Dostlar bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Barbie veya buna anime texture pack'i de diyebilirsiniz. Genel olarak ben Barbie olarak adlandırdım. Umarım güzel videoları, videoyu şimdiden bir like atıp bir de alt tarafta da abone olursanız beni gerçekten mutlu etmiş olursunuz. O zaman şimdi hemen lafı uzatmadan oyun içine geçiş yapalım. Evet, oyun içine geçiş yaptık. Bu arada abi kırktır ya, bir hata çıkıyor. Bu beşinci oyunum herhalde. Sürekli bir aksilik oluyor. En sonunda launcher attı. Şimdi tekrardan hepinize tekrardan selam oyun içinden. Bu arada bu videoya özel bir tane kod bırakacağım. Bu kodu bana Discord'dan yazan ilk kişi bir K R C vereceğim. İlk yazan kişi, fakat geçen de böyle bir şey yapmıştık. Bana beş on kişi yazmış. Abi neden vermiyorsun? Kardeşim ilk bulan kişi. Herkese de verirsem biz de batacağız yani. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Dikkatli bir şekilde. Hemen yükseleceğim. Zaten hafiften de anlamışsınızdır. Ya bazı şeyleri anime ama genel olarak Barbie olarak geçiyor. Umarım texture pack'i beğenirsiniz. Zaten öyle gündelik olarak kullanacağınızı sanmıyorum. Eğlence başlı. Şöyle bir altı hemen bastım. Şöyle bir üstüne atlasam ne yaparsın ki bana? Blok konulmuyor. Bak bir de bize
Hay anasını satayım ya.
alt blok avantajı yapacak. Bak sen bak. Nerede doğacaksın? Bak bu map'i bilmiyorum pek. Şöyle bir şuradan bir vursam. Allah öleceğiz. Hayır. Tamam, eşyaları attık. Za şöyle bir setimizi olalım. Texture pack genel olarak mor zaten. E'ye bastığımızda burada bir hanım ablacımız. Şurada da bizim Hatice vardı ya. Nerede o Hatice? Evet, şurada bizim Hatice var zaten.
Salak salak konuşma lan!
Ya genel olarak benim kullandığım bir texture pack değil. Ama öyle bir videosunu çekmek istedim. Birazcık geç kaldım aslında bu video için. Bak benden kaçma. Beni sinirlendirdin zaten ilk seferinde. Gel
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
şöyle be. Allah'a emanetsin ya. Bir yürü git. Bu arada bu texture pack'i de açıklamalar kısmındaki bulunan Discord sunucuma gelip ücretsiz bir şekilde ulaşabilirsiniz. Ayrıca da Discord sunucuma davetlisiniz. Gerçekten güzel ve samimi bir ortam kurmaya çalışıyorum. Gerçekten de samimi dostlarımız var Discord sunucumuzda. Arkadaşlar orada bir geleceğim, bir yatağından ısırık alacağım. Senin de ben de böyle eğildim. Yani yetişemeyeceğim sandım ben. Oyunu oynamıyorum ya. Yaşıyorum resmen ben. Gel de gel bakalım dostum. Şöyle bir Allah'a emanetsin. Öyle bir gülüş yaptım. Ben de bilmiyorum. Şöyle bir selamünaleyküm vuruşu. Oğlum bir sek artık lan. Ya pingi olan arkadaş bana karşı kötü bir şey gibi ya. Adam sekmiyor. Ben adamı atamıyorum ama adam bana vurabiliyor. Bu arada yakında, yani bu videodan sonra ben bu videoyu büyük ihtimalle salı günü atmışımdır. Bunu şu an salı günü akşam izliyorsunuz. Şöyle bir üstüne atlasam Allah'a emanetsin. Dikkat et kendine kardeşim. Hemen konumdan bahsedeceğim bu arada. Şunu bir keseyim çünkü fight... Oğlum adam ölmüş lan. Ben de hemen konudan bahsedeyim. Bu videodan sonra pek fazla craftrise içerikleri gelmeyecek. Şu şekilde artık bir survival'a başlamayı düşünüyorum. Hem eğlenceli olabilir hem de gerçekten güzel içeriklerimizle karşınızda olacağım. Eğlenceli. İnanın bana o kadar yıldır Minecraft oynuyorum. Ve gerçekten güzel bilgilere sahibim. Ve sizlerle de güzel bir hardcore serisine başlamayı düşünüyorum açıkçası. Bunun yanında Hypixel'de ve CubeCraft'ta Egg Wars veya Bedwars şeklinde devam etmeyi düşünüyorum. Ara sıra da tabii ki de kanalda craftrise veya sonoyuncu içerikleri de gelecek zaten. Umarım güzel olur. Sizler de beğenmişsinizdir bu fikrimi. Bir yorumlarda belirtin bakalım nasıl olmuş. Sizce iyi olur mu, kötü olur mu? Bu arada düştüm sandım bir an.
Şöyle bir atlayacağım da. Sen oraya geçtin. Bak oradan vuruyor bak. Şunu bir basacağım. Biz kendimize sıkıştırdık buraya ya. Şöyle bir anda çıksam karşına sürpriz yaparak. Lan o nasıl bir ping kankam, gel buraya gözün.
Hile, hile kesin hile. Amın.
Oğlum biz sana nasıl o kadar uzaktan vuruyoruz lan? Evet, ikinci parttan herkese tekrardan selam. Bu arada hala videoyu buraya kadar izliyorsunuz. Yorumlar kısmına bir, bir adet Barbie yazın. Bakalım kimler buraya kadar izliyor. Bunu yazan herkese benden bir çikolata. Bu arada ayrıca da Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Gerçekten güzel muhabbetlerimiz olacak. Var, var hatta gerçekten bazen o kadar güzel muhabbetler dönüyor ki. Arada artık da, arada sırada da bir çekiliş yapmaya başlayalım ya. on K olduk neredeyse. Neredeyse değil, on K olduk zaten de bir çekiliş yapalım artık. Harbiden ayıp ettik. Şöyle bir gelsen dursan şurada be. Dostum sen nasıl öyle koyuyorsun? Tamam çok güzel. Bir tane oradan totosuna vurduk ve arkadaşı yolladık. Yose kimse gel buraya. Şöyle bir geldin. Havada zıplama ama bak zıplayan hareketlere çok bayılırım. Şöyle bir T G'mize vurduk. Kırdım yatağını. Adam oyundan çıktı. Son anda kırdık bu arada. Bu arada sizler de survival içerikleri atmam konusunda nasıl düşünceleriniz var? Bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Dostum benim seni kırmam lazım yoksa ben kıracağım burayı. Vallahi birazcık takım yapmış gibi olduk ama olsun, kusura bakma kankam. Sizler bir dalın bakayım. Benim sana dalmam lazım ya. Vallahi adama ayıp ediyoruz. Sen de o. Sen de o. Bak onu ben aldım. Seni de ben alayım illa. Gel bakayım. Madem o kadar çok istiyorsun.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk.
Efeciğim şöyle bir gider misin? Çok iyisin sen. Öptüm seni.
Allah seni kahretmesin çocuk.
O nasıl blok koyma sesi be? Şöyle bir aşağıya uçsan. Allah'a emanetsin. Sakin ol be. Sakin ol Mertcan. Hemen şöyle bir şu arkadaşı doğru geleceğim. Alev topun var mı senin? Yok mu? Üzüldüm. Üzüldüm adına gerçekten. Gel bakayım atla aşağıya doğru. Şöyle bir dur bakalım. O arkadaş da koyuyor ya. Bunda bir şeyler var. Bu çok hızlı koyuyor. Bu erkek ya biraz. Gel bakalım şöyle bir. Şöyle bir tane daha vuracağım. Ya sürekli aynı şekilde vuruyoruz. Mertcan bir gider misin? Allah çarpsın gel şöyle bir. Mertcan'cığım görüşürüz. Mertcan'cığım bu arada kafa tomak reis. Burası kimin base'i? Turkuaz'ın. Gel bakayım buraya sen de. Bak biz seninle bir daha karşılaşmıştık. Bir yat aşağıya. Turkuaz'cığım sen gelir misin? Çok özür dilerim P V P Berkay. Berkay'cığım öptüm seni gerçekten. Çok özür dilerim. Allah'tan bir durmam gerekti. Gel şuraya ya. Gözünü sevdim. Allah'tan bir telefon çaldı. Bir git şuradan. Tek tek vuruyoruz. Dönmüyor da. Hiç takmıyor bile. Buralı bile değil. Evet mor kalmış. Mor cidden milletten kill kasa kasa bir hal oldu zaten. Bir gidip şu arkadaşları bir bitirelim. Oğlum bu nasıl bir yol lan? Gerçekten çok gizli bir yol. Bu da bizim Hatice bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Texture Pack'e girdiğiniz zaman tanışma faslını siz falan yaparsınız zaten.
Dostum gitme ama bak kırılırım sana karşı. Bu arada adamla fightlarken telefon çaldı. Maalesef ama maalesef <laughs> geriye kaçma durumunda kaldım. Adam da hiçbir şey yapmamış ya. Hiç gelmedi bile. Alev topunu yere bıraktı. Heyecandan ya. Heyecan yaptım komutanım. Komutanım bir durun. Ya adam bize gidecek ya. Sen kanser misin? Koruma basmışsın bir de, gel buraya. Tatlı sığırım benim, gel buraya. Tamam Allah şu göz kırpmayı artık yapmayacağım. Vallahi tik haline gelecek ya. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Texture Pack'e de açıklamalar kısmındaki Discord sunucumdan girip ücretsiz bir şekilde ulaşabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize cici bakın ve hoşça kalın.